Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, beni sorarsanız ben bugün pek iyi değilim. Çok sıcak hava. Bir de e, kapı yapacağız. Balkon kapısı bir komşumuz istedi. Yapar mısın dedi. Ben de yaparım dedim. Yardımcı olurum dedim. Sizlerle birlikte onu yapalım. Arkadaşlar şöyle e, lamalarımız var. Şu profili ben aldım geldim az önce. Lamaları malzemeciye kestirdim. Kaynatma makinem, ispiralim. Hadi başlayalım. Eyvallah Osman amca, sağ ol. Allah razı olsun. Arkadaşlar profilleri kestim. Kaynatmaya başlayacağım şimdi.
Arkadaşlar kapının şasisini bitirdim. Şu şekilde. Ee, yemek bir molası verdim. Gündüz işte çalışıyorum. Akşamüstü işten geldiğimde başladım. Bunu işte bu ayara getirdim. Zaten çok sıcak, aşırı sıcak. Çalışılmıyor da fazla. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu ara bölmeleri de kaynattım ben. Böyle eşit bir şekilde. Ama güzel olmadı mı? Güzel gözükmüyor mu? Bence çok güzel gözüküyor ya. Arkadaşlar şu profilin şu e, kesik yeri, üstte kalan açık yerinde şu parçaları kaynattım. Şu lamaların arkasından çıkanı. Kötü gözükmez, hem su gitmez içine, küflenmez. İyi olur. Şimdi şu ispiral temizliğini yapacağım. Şu kaynattığımız yerlerdeki çapakları, şu el kesecek yerleri. Daha sonra boyasını yapacağız. Şuraya menteşeyi kaynatacağım. Daha sonra yerinde de takarken şuralara diğer açılır kapanır menteşeleri kaynatacağım.
Arkadaşlar kapıyı bitirdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparak, paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Menteşeyi de buraya sabitledim. Burasını yaptım. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.